Hazırsanız deneyimize başlıyoruz. Formatı biraz değiştirdik. Direkt deneye geçiyoruz artık. Su nereye gitti ya? Alıcınızın ayarlarıyla oynamayın arkadaşlar. Sihir değil bu. Bilim. Peki nasıl yaptık? Deneyimizin adı Hızlı Kar Deneyi. Kara benziyor ama kar değil. Dilerseniz deneye geçmeden önce malzemelerimiz nelermiş tanıyalım. Malzemeler: sodyum poliakrilat, su. Evet. Malzemelerimiz oldukça basit ama etkili. Sodyum poliakrilat, kokusuz, tuza benzer bir polimer. Kimyasal formülü gördüğünüz gibi. Az evvel polimer mi dedim ben? Polimer dedim değil mi? Polimerler hakkında ne biliyoruz?
Polimer, monomer denilen ufak moleküllerin birbirine kovalent bağ ile bağlanarak oluşturdukları büyük bir moleküldür. İnsanların el ele tutuşmasıyla oluşan bir zincire benzetilebilir. Canlıların yaşam sürecinde önemli rol oynayan pek çok organik polimer olduğu gibi doğada da pek çok inorganik polimer bulunur. Ayrıca laboratuvarlarda çeşitli yöntemler kullanılarak çok sayıda yapay polimer üretilmektedir. Laboratuvarlarda üretilen bu yapay polimerler günümüzde birçok sanayi ürününün üretilmesinde kullanılır. Örneğin bizim en çok duyduğumuz olan polimerler polivinil klorür yani P V C ve poliüretan yani P U, termoplastik sınıfına giren polimerlerdir. Naylon poşetler, teflon, plastik dediğimiz her şey polimerdir.
Evet, polimerin ne olduğunu öğrendiğimize göre şimdi biraz sodyum poliakrilatın marifetlerinden bahsedelim. Sodyum poliakrilat neredeyse hacminin üç yüz dört yüz katı kadar suyu emebiliyor arkadaşlar. Bu sebeple birçok alanda kullanılıyor. Özellikle bebek bezlerinin vazgeçilmezi, bebek bezlerinin maddesi sodyum poliakrilat. Bunun dışında e, sinema dünyasında kar yapmak için, yapay kar üretmek için kullanılıyor. Birçok kullanım alanı var. Biz de bugün deneyimizde sodyum poliakrilatı kullanarak kar yapacağız. Bakalım neler olacak. Hazırsanız deneyimize başlıyorum. Evet. Beherimin Aldım. İçine yaklaşık iki kaşık kadar sodyum poliakrilat ekliyorum. Bu hafta ilginç bir başlangıç yaptık. O başlangıcın nasıl yapıldığını gösteriyorum aslında şu anda size. İçine yine bildiğimiz temel deneylerimizin vazgeçilmezi su ekliyorum. Sodyum poliakrilat suyu inanılmaz bir şekilde emdi ve tıpkı bir kar görüntüsüne ulaşmamızı sağladı. Uhu! Gördüğünüz gibi bu madde az evvel de bahsettiğim gibi bebek bezlerinde oldukça etkili. Laboratuvarımıza yaz gününde karlar yağdı. Soru: Suyu emmiş sodyum poliakrilata sodyum klorür yani bildiğimiz tuz eklesem ne olur? A. Su ve sodyum poliakrilat ayrışır. B. Su ve sodyum poliakrilat jelleşir. Biliyorsunuz ben renkli şeyleri çok seviyorum. Burada daha önceden gıda boyasıyla hazırladığım beherler var. Şimdi onların içine poliakrilat ekleyeceğim. Ve işte eğer derseniz ki biz poliakrilatı nereden bulacağız? Basfi. O zaman bebek bezlerini kullanabilirsiniz. Bebek bezlerinde de poliakrilat maddesi mevcut. Kırmızı kar yağar mı demeyin. Biz yaparsak yağar. Hatta yeşil de yağar. Hatta mavi yağar. Evet, bugünkü deneyimizin de sonuna geldik. Ama merak etmeyin. Her hafta cuma günü saat on yedide yepyeni deneylerle, yepyeni videolarla sizlerle buluşmaya devam ediyorum. Merak ettiğiniz konularda soru sormaktan asla çekinmeyin. Hatta yapmak istediğiniz deneyler varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Eğlenerek öğrenmeye hazır mısınız? O zaman haftaya yepyeni bir konuda görüşmek üzere.